Kılıcı sıkı tutun şehzadem.
Tamam İbrahim.
Günlerdir yüzünüze hasret kaldım.
Mustafa, yavaş olun biraz, Lala Paşa içeride. Çok meşgaleniz vardır. Ben meşgul etmeyeyim.
Benim aklım fikrim sizinle meşgul sultanım, bilmez misiniz? Bir kez yüzüme bakın. Gözlerinize temas edebileyim. Benden esirgediğiniz tebessüme hasret kaldım.
İmkanım olsa esirgemem. Lakin duymuşsunuzdur. Validemin, hünkârımın benim için tasarrufları var.
Benim de var. Benim de ümidim var. Rüyalarım var sizinle görmek istediğim sultanım. Hünkârım ne der bilmiyorum. Ama elimde değil.
Mustafa, gel.
Ne oldu, ne var? Ne zaman geldin sen buraya?
Epey oldu.
Gözün Hatice Sultan'dan başkasını görmüyor.
Hürrem Hatun, böyle konuşma. Zira bu seni ilgilendirmez. Sen dairene git, otur doğumunu bekle. Buralarda böyle dolaşma. Sağlığına zarar. Anladın?
Pargalı. Ben nerede istersem orada gezerim. Ne istersem görürüm. Ne istersem söylerim.
Sultanımız meşgul. Lala Kasım Paşa'yla görüşmede dairenize gidin.
Korkma. Bugün anlatmam hünkârımı gördüklerimi. Sonra istediğim zaman anlatırım.
Mahidevran haklı. Bu kadından kurtulmalıyız. Yoksa o bizden kurtulacak.